Diyorsun.
Ha, aradan çıksın.
Beklerler mi?
Niye beklemesin oğlum, ne olacak? Arabalar zaten herkes kullanıyor arabaları.
O zaman bizimkilere soralım da ona göre şey yapalım.
Tamam, neredesiniz siz?
Ee, şu an arabaya şey gidiyorum ben, iadeye gidiyorum, arabayı iade edeceğiz. Oradan geliriz.
Tamam.
Artık gelebilirsek bir şekilde.
Kaç kişisiniz siz orada?
üç.
üç. Kapat.
Tamam hadi.
Ya sikerler.
Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ha, gözünü kapayana küfret. Ha, neyini çalabilir onun? Adımı karamıyor nefret. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Ha, gözünü kapayana küfret.
Eyvallah abi, ben de seni seviyorum da Koray yok mu?
Ha,
Patricia Prime'le abone olmuş. Hoş geldin yavrum.
adımı karamıyor nefret.
Aracı sağa çek, motoru kapat.
Tamam. Allah'a emanet. Bak bak arıyorlar beni. Kıyamam ya. Oğlum kıyamam ya. Çok masumlar ya. Bir tadı çıksın ya. Efendim mi biçim?
Alo. Kurban ordu, müsait misin?
Değilim. Kovalamacıdayım. Ne oldu oğlum?
Ee, çı- çıtır bir şey danışacağım da sana, onun için bekliyorum ya.
Canıkom.
He, dur bakayım, burada motelde şey yapamam, bir saniye bekle. Amına koyayım, burada da polis var. Ben seni arayacağım sonra o zaman.
Tamam, bay bay.
Müsaitliğinde görüşelim.
Kapat.
Tamam. Hadi bay bay.
Bay. Bir yakıt almam lazım. Bu yakıtla kaçamayabilirim. Ananı sikim, az da ambulansı tekledim ha. Efendim?
Abi gene kaçıyorsun.
Ha?
E, yardım lazım mı?
Yo.
E, para lazımsa hiç arama abi bu arada, onu da söyleyeyim de. on yedi benim kaldı.
E, hayat işte oğlum, ne yaparsın?
Ya tamam, bir şey olursa söylersin abi.
Tamam hadi bay bay.
Buralardayım ben.
Biraz kaçayım da. Nasıl aranıyorum zaten. Para lazımsa hiç arama diyor ya.
Bedenim beden değil yürüyen bir ceset. Ben ben de değilim bugün ya senden geçtim küskün korktum yoruldum düştüm. Kimin umrunda? Yok bu gece meyhanedeyim.
Lan sikeyim, ağaca girdik. Amına koyayım. Yine gözüktüm ya. Yakıtım sıkıntı.
Değil mi arası?
Efendim?
Alo sen geliyor musun?
Ee, ben gelemiyorum, <laughs> peşimdeler şu an.
Ne? on otuz mu?
Evet, niye takıldılar anlamadım amına koyayım.
Of tamam hadi biz halledeceğiz bir şekilde hadi.
Hadi bay bay. Şöyle bir çözüm yapacağız abi. Burada görmezler. Ananı sik. Amına koyayım ya. Of! Sikeceğim ya. Ananı sikeyim, ifşa olduk. İfşa olduk ya. Sikeceğim ya. Arama sikeceğim. Kötü poşet olduk ya. Yakalandık, yok daha kaçamam.
Dur. Teslim ol. Evet. Duvara doğru dön. Ellerin havada kalsın.
Ya abi anasını sikeyim ya.
Doğrudur. Eller havada. Telefonu cebine koy.
Yok yok, hakkıdır abi, hakkıdır. Kaza yaptım.
İyiyim iyiyim. İyiyim Teğmen iyiyim.
Ben aracı getiriyorum.
Amına koyayım ya. Düştüm ya. Üf.
Düştün mü? İyi misin?
Hocam. İyiyim iyiyim.
Acun aracı getireceğim.
Tamamdır.
Üst araması yapılmadı.
Çavuş benim bacak kötü ama ben tutayım istiyorsanız siz bir arayın.
Beyler tamam hani kaçmıyorum.
Acun.
Öyle ölmem, bazukayla falan vurun ama o ne amına koyayım.
Acun yaklaş, üst araması yap.
Anlaşıldı, ben yaklaşıyorum.
Hayda ne oldu bilmiyorum. Sebepsiz takıldılar peşime ya. Belki vardır bir sebebi bilmiyorum da.
Şu yüzündekini de çıkartalım.
Ellerini arkada birleştir.
Soylu kontrol sizde. Halledersiniz gerisini.
Tamamdır.
Aracın çekim işlemlerini sağlarsınız.
Anlaşıldı Teğmen. Hı hı.
Yavaş lan. Ay.
Acun yüzündekini çıkart.
Evet.
Acun çıkartması lazım.
Çavuş siz burada aracı getirdim ben. E, İçerideki araçla ilgilenir misiniz sekiz F'le?
Heh, tamam.
Bana mı dedin?
Evet, biz bunu sevk edelim ona göre.
Tamam, ben yönlendiriyorum.
Tamam.
Kanka bıraksan da binsem de amına koyayım ya. Yusuf niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Ha bırak amına koyayım. Heh. Bin arabaya.
Pardon, telefon.
Tamam, ben okuyorum haklarını.
Ares'in telefon çalıyor.
Ares'in.
Haklarınızı okuyorum, dikkatle dinleyin. Sessiz kalma hakkına sahipsiniz.
Ben bunu, bu adamdan dinlerim abi haklarımı.
Söyleyeceğiniz her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkınız var. Avukat tutacak maddi gücünüz yoksa departman size bir avukat atayacaktır. Haklarınızı anladınız mı?
Anladım. Bir daha tekrar edebilir misiniz ama? Tam son cümleleri anlayamadım da.
S- Sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Söyleyeceğiniz her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkınız var. Avukat tutacak maddi gücünüz yoksa devlet size bir avukat atayacaktır. Haklarınızı anladınız mı?
Ay ay.
Anladım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sticker G G oldu gibi aynen ya.
yedi yirmi sekiz konuşuyor. on seksen yedi departman. Akabinde şüphelinin sevk işlemi için kod altı bildiriyoruz.
Oğlum bu adam şu polis için amına koyayım bir iki milyon daha öderim bu arada. Turan Soylu için iki milyon daha öderim bu arada. O kadar seviyorum rolünü. Neden acıyorum ki? Acımalık bir durum yok oğlum. Ne acıması amına koyayım ya. Fazla yaptım. Yakalandım.
Duvara yaslan.
Maskesini de çıkartalım çavuş.
Tamam.
Oy.
Ellerini kaldır. Önce bir maskeni çıkar.
Dinlemedeyim çavuş, devam edin. Dinliyorum.
D C imamlarından S A aleykümselam.
ona beş takibini sağlayacağım.
Arkadaşlar yakalanacağız, kaçacağız.
Kimliğin üstünde mi?
Hı hı. Yani bu bu da bir rol. Yani yakalanmadan bu oyundan keyif alamazsın zaten. Sürekli kaçsan gram keyif alamazsın.
Tamamdır. Ellerini arkada birleştir.
Zorluk çıkartmayacağım ama sen biliyorsun.
Yok, prosedür biliyorsun.
Kim? Ya
Ares rolcü.
Oo! Şefim nasılsınız?
gel gel gel. İyiyim, sen nasılsın Ares Bey?
Bir şey diyeceğim ya. Şu gözlüğü bir çıkartabileceğiniz mi ya?
Tabii dur. Yardımcı olayım.
Huylandım da biraz. Ya kanka benim deme sebebim kamera açısı ya. İçeride bozulacak görüntüm. Nasıl tarif edeceğim ben sana? Bir de şefim kelepçemi atsanız. Zorluk çıkartmasam ben de hiç size.
Yani çavuş çavuş için uygunsa benim için uygun.
Bileklerim fazla acıyor da.
Ama o karar verecek tabii. O taktığı için kelepçeyi.
Acun Bey, acaba açma şansınız var mı kelepçemi? Zorluk çıkartmasam ben de size. Önden kelepçeleseniz de olur bu arada.
Açarım açarım, sıkıntı yok.
Açın bakayım chat'i.
Evet Ares, nasılsın?
İyi şefim, çok şükür siz.
İyiyim. Bu araç sana ait değil mi?
Hı hı.
Plakasını şimdi dur, plakasını da okuyayım sana.
Benim benim. L D P.
Evet, dört yüz on altı.
Benim benim.
Tamamdır. Ben hemen bilgi vereyim. Çavuş Soylu'dan kıdemli çavuş dökümcüye.
Ares.